Muhasebe fişi detaylı anlatım. Muhasebe menüsünden muhasebe fişlerine geldim. Yeni butonuna bastım. Mahsup seçili. Seç butonuna basarak devam ettim. Başlığa bir açıklama yazıyorum. Burası e-defter bilgilerini ifade ediyor. E-defter belge tipleri ekranda listeli şu anda. Ödeme tiplerini de seçebiliyorsunuz. Belge tipini diğer seçerseniz böyle açıklama yapmanız gerekiyor. Muhasebe fişinin başlığında özel kod seçme imkanınız var. Proje kodu seçebiliyorsunuz. Kar masraf merkezi, gelir gider kodu seçebiliyorsunuz. Detay bilgilerde de bu genel bilgilerdeki veriler yeterli olmazsa özel açıklama bir, özel açıklama iki girebiliyorsunuz. İhale bilgisi girebiliyorsunuz. Analiz tipi şunu ifade ediyor. Bu girmiş olduğunuz muhasebe fişi e-deftere gönderilecekse tip biri seçiyorsunuz. Tip biri seçmemizin nedeni e-defterde kullan işaretli olması. Tip iki e-deftere gönderilmiyor. Çünkü burada işaret yok. E-deftere gönderilmesini istemediğiniz verileriniz varsa, mesela bütçeleme için kullandığınız verileriniz varsa onlar için tip ikiyi seçebilirsiniz. Ekle butonuna basıyorum. Buradan bir muhasebe hesabı seçeceğim. Elektrik gideri girmek istiyorum. Genel yönetimin elektrik gideri. O yüzden yedi yüz yetmiş ile başlayanı seçeyim. yirmi beş bin liralık bir elektrik gideri olsun. Ekle butonuna bastım. K D V'yi yok varsayıyorum şu an için. Bu örneğimde. Doğrudan ortak bu elektrik giderini karşılamış olsun. Satıra bir açıklama yazabilirsiniz. Eğer açıklama yazmazsanız başlıktaki açıklama otomatik olarak atanır. Açıklama ikiye de bir şey yazabilirsiniz. Özel kod seçebiliyorsunuz satırdan. Mesela ben bu gideri enerji gideri olarak seçeyim. Kaydet butonuna bastım. Şimdi muhasebe menüsünden raporlara geldim. Hesap planı muavin ekstresini seçtim. Detaylı filtre alanına geldim. Bugün girdiğim verileri seçeyim. Ayın dokuzundan dokuzuna kadar olan verileri listeledim. Bizim muhasebe fişimiz şuydu. Buradan da bir filtre.